Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapacağım? Bugün tekim, yanımda kardeşim yok. Bugün ne yapacağız? Coys Box ikili kutu açılımı yapacağız. Ben böyle bir video önceden çekmiştim ama tekli olanını çekmiştim. Ay, düştüm. Bu sefer ikili olanını açacağım. Şöyle. Bilmiyorum tekli mi çekmiştim yoksa ikili mi çekmiştim? Yorumlara lütfen yazın. Çok güzeller ama. Bakın rengarenk bak. Parlalar parlalar. Evet, hemen açalım. Şu kenardan yırtacağım ben. Yırttım. Başardım, başardım. İçinden iki tane kutu çıkıyor. Şu çöpleri hemen arkaya koyalım. Şu yana koyalım. Birinde deve yazıyor, diğerinde aslan yazıyor. Şöyle göstereyim. Tabii ki siz ters okuyacaksınız. Deve olan sarı, aslan olan da pembe renkte. Üstlerinde deve ile aslan resmi koymuşlar. Çok tatlılar. Bakın. İlk olarak deveyi açacağım. Yanlarında da farklı dillerdekileri yazıyor. Deveyi açalım ilk. Ne çıkacak? Açabildim. <coughs> Ha, geçti boğazımdan su kaldı. İlk normal çıkan Joybox'un sakızları. Şöyle bana nelisi çıktı? Melonlusu, limonlusu çıktı. Melon, limon diye kavunlusu çıktı. Tam kararsız kaldım. Kavun diyor. Evet, melon kavundu. Böyle sakız çıktı. Sonra dövme çıktı. Balık şeklinde balıklar var akvaryumda. Böyle güzel bir dövme çıktı. Oyuncak olarak da garip bir şey çıktı. Hemen açalım. Bayağı parçalı. Yırttım. İlk şöyle yapılışı yazıyor. Şurada. Sarı sarı bir şeyler çıktı. Çık çık çık. Limona benziyorlar. Bilmiyorum. Ama bayağı parça çıktı. Dur, bir parçası düştü. Hı. Arkadaşlar bunları hemen birleştirip geliyorum. Geleceğim. Evet, şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Şurada bir tane delik var. Bir de şey çıktı.
Bunu değiştiriyorum. Böyle yapışkanlar çıktı ama ne alaka olduğunu anlayamadım. Ne yapacağız bunu? Ha, şimdi anladım. Arkadaşlar bunun bir işi daha var. Bunu şu içindeki şeye yapıştıracakmışız. <laughs> Şimdi anladım. Çok geç oldu ama hemen onu da yapıştırıp geliyorum. Evet, içine şeyi taktım. Şöyle bir şey. Şu delikten bakıyorsunuz. Şunu değiştirdikçe yüz çıkıyor. Patates çıkıyor. Çok garip garip şeyler çıkıyor. Burada Donald'a benzer bir şeyler var. Bu da eğlenceli. Yine de böyle Donald şeklinde. Donald mı deniyordu? <laughs> Unuttum. Böyle sarı bir oyuncak. Diğer kutumuzu açalım. Bu da aslan olan. Bu kutular çok güzel açılıyor. Gene içinden kavunlu bir sakız çıktı. İki tane sakızım oldu. Sonra gene dövme çıktı. Bu sefer timsah çıktı. Tatlı timsah. Tutayım. Başka ne çıktı? Bir de oyuncak çıktı. Bu oyuncak geçen kutuda da çıkmıştı. Gene göstereyim ama yapıp. Çok kolay yapımı bunun. Açıyorum. Parçalaştım. Gene içinden yapım kılavuzu çıkıyor. Şöyle. Nasıl yapacağımızı göstereyim. 3 aşamalı. Bu oyuncağı biliyorsunuz herhalde. Çünkü diğer oyun kutudan da çıkmıştı. Hemen şöyle birleştireyim. Çok zevkli bir oyuncak. Bakayım. Bir dakika. Ters mi yapıyorum? Evet, şöyleymiş. Ters yapıyormuş. Birleştirdiğinizde derken çıktı. Böyle altı da iyice birleştireyim. Böyle bir oyuncak çıkıyor. Bakın üstüne de şu küçük penguenciyi takıyorsunuz. Şöyle penguen gidiyor. Fış, fış, fış. Bunu kız çocukları şu oyuncakla oynar kesin penguenle. Bunu da erkekler oynayabilir. Araba gibi. Bakın çok tatlı gözüküyor mu? Işık vuruyor. Şöyle çok tatlı iki oyuncak çıktı. Oyuncaklarımız göstereyim yakından. Sakızlar çıktı. Şöyle. Ve Şeyler çıktı, dövmeler. Şu iki tane. Çok tatlı dövmeler çıktı. Bunlar zararlı olabilir arkadaşlar. Onun için bence yapıştırmayın. Ben saklıyorum bazılarını tatlı olduğu için. Bazılarını yapıştırıyorum ama geri siliniyorsa yapıştırıyorum. Yani bir tanesini şu çok küçük bir parçasını deniyorum. Elime çıkıyorsa kullanıyorum. Çıkmıyorsa direkt çöpe gidiyor. Böyle oyuncaklar çıktı arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şurada, yani şurada bir kutu çıkacak. Yuvarlak kutu değil de bir şey çıkacak. Oraya tıklayarak abone olabilirsiniz. Şuradaki bir kutuya tıklayaraktan eski videolarımı izleyebilirsiniz. Size bir anket sunacağım. Şu i butonuna basarsanız beğendiyseniz evet, beğenmediyseniz hayır'a tıklayabilirsiniz. Şurada. Şurada mı? Şurada mı? Şurada, şurada. Değil mi? Kurtucuğa da tıklayarak eski videolarımı izleyebilirsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.